Merhaba herkese. Bu podcast'te phet'in bir simülasyonunu kullanarak yaya uygulanan kuvvetin uzamasının değişimini inceleyeceksiniz. Bu çalışmayı yaparken size destek olmak adına böyle bir podcast çekmeye karar verdik. Öncelikle çalışmanızda zaten bir link var ama ben gene de en baştan itibaren browser üzerinden size bunu göstereceğim. Öncesinde ben buraya girdim. phet.colorado.edu adresine girdiğinizde ya da Google'da arama çubuğuna phet yazdığınızda sizi bu sayfaya yönlendirmiş olacak. Daha sonrasında burada simülasyon kısmına girip fiziğe tıklarsanız yeni açılan sayfada sol tarafta alt başlıkları göreceksiniz. Biz şu anda enerji kısmındayız. O yüzden work, energy ve Power'a tıkladığımda bununla alakalı olan simülasyonlar geliyor. Bizim şu anda ilgileneceğimiz şey Hooke's Law. Buna tıklıyorum. Açılan sayfada bir indir seçeneği var. Bu indir, bir şey indirmenize gerek yok. Tıkladığınızda browser üzerinden simülasyon çalışıyor. Sizde bu link doğrudan var. Tıkladığınızda çalışma kağıdınızda bu sayfaya gelmiş olacaksınız. Ama ben en baştan gene de göstermek istedim. 3 kısım var burada. Biz intro kısmıyla başlayacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi bir yay var. Yay ile ilgili bazı şeyleri, değişkenleri değiştirebiliyoruz. Şuradaki sağ tarafta ise bununla ilgili yay üzerinde çeşitli verileri okumamızı ya da görselleri görmemizi sağlayan kutucuklar var. Bunların hepsine tıklamanızı ben istiyorum. Yani Applied Force uygulanan kuvveti gösterecek bize. Yaydaki kuvveti gösterecek. Ne kadar denge konumundan değiştiğini, denge konumunu ve değerleri bize gösterecek. Şimdi burada mouse'unuzu hareket ettirerek şuradaki yayı çekebilirsiniz mesela. Ben şu anda bir kuvvet uyguladım sağa doğru. Bunu mouse'la yapıyorum. Sıkıştırabiliriz. Aynı şey zaten fark etmeyecektir. Bu şekilde uyguladığımız kuvvet değerlerini değiştirebiliriz. Ya da burada Applied Force kısmı var. Burada da buradaki barı hareket ettirerek de gene kuvvet değerlerini ayarlayabilirsiniz. Ya da ufak hassas değerler girmek gerekiyorsa da şurada hani birer birim, 1 Newton, 1 Newton'da artışını sağlayabiliriz. Sol tarafta ise yay sabiti var. Bu yay sabiti şu anda 200 Newton bölü metre olarak ayarlanmış. Bunu da gene bu barı hareket ettirerek yay sabitini ince ya da kalın hale getirebilirsiniz. Ufak ara değerler için de gene buradaki okları kullanabilirsiniz. Şimdi biz bu çalışmada, yani yapacağınız çalışmanın ilk kısmında siz uygulanan kuvvetle yayın uzamasının değişimini inceleyeceksiniz. Bunun için hazırlamış olduğumuz bir worksheet'imiz var. Worksheet burada. Buradaki aşamalar var. Link de az önce söylemiştim, burada var. Tıkladığınızda zaten doğrudan az önceki sayfaya gideceksiniz. Şimdi ilk sizden deneyin birinci kısmında yapmanız beklenen şey uygulanan kuvvetle uzama miktarının değişimini gözlemlemeniz. Bunun için tek bir yay kullanmanızı ve yay sabitini 100 yapmanızı istiyor. Ben de şimdi size göstermek adına bunu bu şekilde yapacağım.
Öncelikle bunu sıfırlıyorum. Şimdi tekrar uğraşmayayım için. Hepsini aktif hale getirdim tekrardan. Tek bir yay kullanıyorum. Burada iki yay da kullanabilirsiniz. Ama şu an tek bir yay üzerinde çalışacağız. O yüzden bunu kaldırdım. Yay sabitini şuradan ayarladım. 100 yaptım. Şu an uygulanan kuvvet 0. Yani şu söylediği aşamayı gerçekleştirmiş oldum. Şimdi 10 Newton'la başlayacağız. 100 Newton'a kadar kuvvet değerlerini burada girmiş bizim için. Biz bunları simülasyonda yapıp ne kadar yayın esnediğine bakacağız burada. Bu arada burada sağ tarafta ise yapacağınız bu deneyle ilgili değişkenleri de yazmanızı istiyor sizden. Bağımsız, bağımlı ve kontrol değişkeni ya da sabit tutulan değişken diye. Şu anda siz kuvveti değiştireceksiniz. Sizin değiştirdiğiniz şey bağımsız değişken oluyor. Yani bizim burada independent variable'ımız applied force, uygulanan kuvvet. Ben bu kuvveti değiştirdiğim zaman ne değişecek? Yayın uzama miktarının değişmesini bekliyorum. Bu da benim bağımlı değişkenim olacak. Dependent variable olacak. Kontrol değişkeni ise ben burada yay sabitini değiştirmiyorum hiç. 100 Newton bölü metre alacağım. Bunları da yazmanız gerekiyor burada. Şimdi birkaç veri alıp çok da uzatmadan yapmanız gereken aşamaları size göstereceğim. Şimdi 10 Newton kuvvet uygulayalım simülasyonda. Mesela bunu hareket ettirebilirim ben böyle. 6, 7, 10, 10 mesela. 10 Newton uyguladığımda bakıyorum 0.1 metre bu yay uzadı, yer değiştirdi. Siz de bunu tabloya, ben şimdi yazayım buraya. 0.1 miktarda yer değiştirdi. Sonra kuvveti 20 Newton yapmamız bekleniyor. Gene işte şu bu sefer buradan çekeyim mesela. Mouse'la çekiyorum şu anda bunu. 20 Newton yaptım. 20 Newton yaptığım zaman uzama miktarı 0.196 oldu. Buraya geliyorum. 0.196 giriyorum. Sonra 30 Newton yapmam gerekiyor. Kuvveti bu sefer de böyle yapayım mesela. 3 aşamayla da göstermiş olayım. 30 Newton yaptığımda 0.3 oldu. Buraya 0.3 olarak giriyorum. Bir tane daha gireyim, ondan sonra bırakacağım. Geri kalanları siz yaparsınız. Buradan da arttırıyorum. 40 Newton yaptığım kuvveti. 40 yaptığım zaman da 0.4 oldu. Bu şekilde tablonuzu tamamlayacaksınız. Bunları tamamladıktan sonra cevaplamanız gereken sorular var. İkinci soruda sizden istediği şey, elde ettiğiniz verilerde nasıl bir ilişki görüyorsunuz, bağıntı görüyorsunuz? Yani kuvvetle uzama nasıl bir ilişki içerisinde? Mesela veriye bakarsak 10 Newton uyguladığımda 0,1 uzamış, 20 Newton uyguladığımda 0,19 yani 0,2 gibi, değil mi? Çok yakın. Ya da 30'da tam 0,3 çıktı, 40'ta tam 0,4 çıktı. Yani ben kuvveti kaç kat arttırırsam uzama da o kadar artıyor gibi gözüküyor. Yani 10 iken 30 yaptım, 3 katına çıkardım. Uzama miktarı da 3 katına çıktı. 10 iken 40 yaptım, 0,1 iken 0,4 oldu, 4 katına çıktı. İşte 20 yaptım, 2 katına çıkardım. Uzama da yaklaşık olarak 2 katına çıktı. Yani burada bir doğru orantılı ilişki var gibi gözüküyor. Üçüncü soruda Sizden istediği şey yaya uygulanan, sizin uyguladığınız kuvvetle yay kuvvetinin çizmenizi istiyor burada. Simülasyona geri gelirseniz eğer şu kısımları işaretlediğinizde Applied Force ve Spring Force'ı işaretlediğinizde zaten bu çizimi görüyorsunuz. Dolayısıyla ben sağa doğru bir kuvvet uyguladım. Şöyle kaldırayım bunu. Ben sağa doğru uyguladım. Yay da buna karşılık sola doğru bir kuvvet etki etti. Bıraksak biz bunu, yay sola doğru gidecek zaten, değil mi? Çektik yayı, bırakırsak yay bu tarafa doğru hareket edecektir. Sizden bu kuvvetleri göstermenizi ve çizmenizi istiyor burada. Renkli bir şekilde yaparsanız daha güzel gözükecektir. Dördüncü kısımda ise elde etmiş olduğunuz bu verileri, ben şimdi 4 tanesini aldım, siz geri kalanları da alacaksınız. Grafiğini çizmenizi istiyor. Bununla ilgili bir podcast çektim. Grafik çiziminde Vernier'in Graphic Analysis app'ini kullanacağız. Bu app'i eğer kullanmayı unuttuysanız yıl içerisinde kullanmıştık. Bununla ilgili bir podcast var. Oradan izleyip nasıl grafik çizimi yapılacağını görebilirsiniz. Eksenleri ayarlarken x eksenini uzama miktarı, extension, y eksenini ise kuvvet olarak alarak bu grafik çizimini gerçekleştireceksiniz ve çizmiş olduğunuz grafiği buraya yapıştıracaksınız. Daha sonra çizmiş olduğunuz grafiğin eğimini hesaplayacaksınız, slope'u. Yıl içerisinde bunları yapmıştık, bir doğrunun eğimini hesaplamayı. Ve eğimdeki elde ettiğiniz sonucun fiziksel büyüklük olarak ne anlama geldiğini yorumlayacaksınız. Ve en sonunda da kuvvetle uzama arasındaki ilişkiyi bir formülle ifade etseniz bu formül ne olurdu? Bunu yazmaya çalışacaksınız. Bu deneyinizin birinci kısmı olacak. Kolaylıkla yapabileceğiniz bir deney. Simülasyonun kullanımı çok basit. O yüzden de zorlanacağınızı sanmıyorum. Takıldığınız bir şeyler olursa her zaman sorabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.